Saygıyla selamlıyorum. Tabii infaz yasasını
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, kentsel dönüşüme ilişkin açıklamalarda ve değerlendirmelerde bulundu. Bakanlığın cevabını değerlendiren Tutdere, gelen cevaba baktığımızda altı bin üç yüz sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun kapsamında yer alan bin yüz on yedi adet riskli yapının Adıyaman'da bulunduğu, bu binalardan bin altmış bir adedinin yıkım işlemlerinin gerçekleştiği tarafımıza bildirilmiştir. Ayrıca cevapta Adıyaman ilinde üç adet riskli alanın bulunduğu bu alanlardan ilkinin Adıyaman ili Merkez ilçesi Mara ve Musalla mahallesinde olduğu ve yaklaşık kırk bir hektar büyüklüğündeki bu alanda hali hazırda sekiz yüz kırk dört adet binanın bulunduğu, bunun dışında ikinci riskli alanın ise Gölbaşı ilçesi Mimar Sinan mahallesinde bulunan on beş hektar büyüklüğündeki alan olduğu, diğer alanın da Besni ilçesi Cirit Meydan mahallesinde bulunan yüz on bir hektar büyüklüğündeki alan olduğu ifade edilmiştir dedi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Adıyaman Belediye Başkanlığı'na çağrıda bulunan Tutdere, daha önce Adıyaman'ımızdaki Mara Mahallesi ve Musalla Mahallesi ile ilgili TOKİ tarafından yapılan ihale tamamlanmıştı ve yer teslimine ilişkin bugüne kadar maalesef çalışmalar tamamlanamadı. Ayrıca edindiğimiz bilgilere göre eğer Adıyaman Belediye Başkanlığı tarafından Mara ve Musalla mahallelerindeki tahliye çalışmaları ve yer teslimine ilişkin işlemler hızlandırılmazsa TOKİ tarafından bu ihalenin iptal edilme durumu söz konusu olabilecektir. Bu nedenle Adıyaman Belediyesi'nin bir an evvel kendi sorumluluğunda ve yükümlülüğünde bulunan işlemleri tamamlaması gerekiyor. Aksi takdirde TOKİ'nin bu ihaleyi iptal etmesi söz konusu olacaktır. Bu durumda anılan mahallelerde yaşayan yurttaşlarımızın olası bir depremde ciddi mağduriyet yaşamasına sebep olacaktır. Kaybeden Adıyaman olacaktır. Adıyaman Belediyesi bu konuda elini çabuk tutmaya davet ediyorum. Ayrıca Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı da Adıyaman ile ilgili bütün yapı stoklarını inceletmeye ve olası bir depreme karşı her türlü hazırlığı, çalışmayı yapmaya davet ediyorum ifadelerini kullandı.